Bugün sabah 10 itibariyle Burak Elmas adlı üyemizin başkanlığı sona ermiştir. Bir seçim takvimi var. Müstafi Başkan Galatasaray Kulübü'nü rehin almıştır. Biz 3 haftadır bir tiyatronun oyuncusu olarak Sayın Eşref Hamamcıoğlu ile beraber iyi niyetle toplantılara katılıyoruz. Ve 3 haftadır kulüp üyemiz olan Sayın Burak Elmas bizi hep bu oyunun dışında kalmak istediğini, birilerinin onunla oynadığını anlatıyordu. Dün 28 Mayıs'ı açıklamayınca net olarak gördük ki başkanın gizli bir ajandası var, gizli bir planları var. Bugün itibarıyla bizlerin başkanı değildir. 38. başkandır, müstafi başkandır. Biliyorsunuz ki bugün saat 10 itibariyle burada bir seçim olacaktı. Kendisi de bayrağı teslim edecekti. Demek ki bayrağı teslim etmek istemiyor. Gizli ajandasının ne olduğunu bilmiyoruz. Kendisi müstafidir. Başkan olarak kabul etmiyoruz. Bugün kulübün en üst organı divanın buradaki toplantısına bile gelmeyeceğini ilan ederek kulübün en üst organını korsan ilan etmiştir. Kulübün en üst organını korsan ilan eden de biz başkan olarak tanımıyoruz. Saygılarımla iyi günler.
Metin Bey, nasıl bir yol haritası düşünüyorsunuz?
Buyurun.